Atatürk diyor ki,
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyetimiz kurduk, onu yaşatacak ve yükseltecek olan sizlersiniz.
bilmeyen anlasın, öğrensin soran, tarihin başından gelen milletiz. Birbiri ardına devletler kuran, tarihten devletler silen milletiz.
Yurdumuzu çiğnetmeyiz yabana. Canımız kurbandır cennet vatana. Hürriyet uğruna, bayrak uğruna savaşırken ecele giden milletiz.
Adım özgürlük benim, soyadım cumhuriyet, milletin hakimiyet, ya ölüm ya hürriyet. Eğitimde çağdaşız, bilim ile yoldaşız, Neşet, Yunus ve Bektaş, Mevlana'ya sırdaşız. Bağımsızlık aşkına, paşam düştük ardına, düşman döndü şaşkına, hürriyet karakterimiz, ilim irfan uğruna, atam düştük ardına, Bağlıca Lisesi'nin gençleriyiz biz. Namusudur toprağı, eldedir al bayrağı, bilse tütmez ocağı, verir korkmaz bir canı. On beşinde olduk er, sinemiz yurda siper, tasmalar halideler, bir çift mavi bir nefer. Bağımsızlık aşkına, paşam düştük ardına, Cumhuriyet uğruna, zaferdir hak ettiğimiz, ilim irfan aşkına, atam düştük ardına, Bağlıca Lisesi'nin gençleriyiz biz. Bağımsızlık aşkına, paşam düştük ardına.